Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Bugünkü farm bölümümüzde Raven harpy var. 2 saat boyunca burada takılacağız. Genie'yi bırakacağız. Bakalım 2 saatin sonunda bize neler atacak. Burası MD atıyor, İ atıyor, Iron Bow atıyor, Shard atıyor, Bus atıyor, Monster Stone atıyor. Bakalım 2 saat içinde bizlere neler atacak, ne kadar şansımız var bugün birlikte izleyip göreceğiz. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Yeni farm videoları için ise kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sabahın erken saatinden Raven'den bakalım neler alacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bultre'ye dönüşelim. Farmımızı başlatalım. Yeni TS basarken bir saat sonra TS basarken tekrardan videoya giriş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah diyelim. Slota bir girişimizi yapalım. Çıkışta neler alacağız birlikte göreceğiz. Hadi gidelim. Bultre'mizi bastık. Bismillah dedik. Geniye'mizi başlattık arkadaşlar. Bayağı da iyi dönüyoruz. Bu arada paramın takside 80'e kadar durdum. Ahmet Yıldız kardeşimiz sağ olsun bizi 80'e kadar Edirne'den Kars'a kadar götürdü. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Paramın taksiden çıktık. Raven'e geçiş yaptık. Bakalım sonraki farm durağımız neresi olacak? Şöyle 2-3 tane birlikte keselim. 3K'da para atıyor. Şimdi Monster Stone'umuzu aşağı çekelim. Bu arada Lilime satan varsa Lilime arıyorum arkadaşlar. Dual Lilime alacağım. Kastım GB'yi takılar için kullanacağım. Premium bugün bitiyor. Kaç saatimiz kalmış? 12 saat sonra da premium bitiyor. DC premium alacağım. İlk olarak Switch almıştık. İkinci olarak direkt DC Premium'la devam edeceğiz. Böyle keserken bir tane at MS de görelim ya. İyi at iyi. İyinin piyasası uçmuş. 5'e iyi mi olur ya? Vallahi 1.5'a zor satıyorduk. 5M olmuş. Shard'ın falan piyasası da çok güzel. 2.5 3M. En son baktığımda. Vallahi bir tane iyi atarsa zaten neredeyse 4-5 tane MD 60 kadar oluyor.
O zaman müzikli seyre devam. Bir şey attığında videonun editinde direkt göstereceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Bana bol şans. Hadi başlıyoruz.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna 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 turn it up, turn it up, turn it up, turn it I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Birinci saatin sonunda sadece bir tane MD alabildim arkadaşlar. Yine çok kötü bir saate denk geldik. İkinci saatte neler alacağız bakalım. İçine MS attı, ne iyi attı. Başka bir şey, bir tane Magestaf attı. Hemen hız kesmeden ikinci TS'mi bastım. İlk saatte çok az aldık. Bakalım ikinci saatte belki açılır slot. Birlikte görelim. Devam.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna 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 turn it up, turn it up, turn it up, turn it I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
2 saatlik farmımızın sonuna geldik arkadaşlar. 2 saatte sadece MD alabildik. Daha önce ben bu slottan saatte 8 tane MD aldığım da oldu. Şans işte. Kötü bir saate denk geldik. Bakalım ileride tekrardan deneriz burayı. Oğlum MS Monster falan atsaydı iyiydi. İyi falan atsaydı da iyiydi. Sağlık olsun. Sonrasında yine Monster'ları topladıktan sonra şöyle bir 20 tane Monster falan topladıktan sonra sadece yine Monster bölümü yapmak istiyorum. Keyifli oluyor. Bu videoluk bu kadar. Nerelerde farm atalım? Önerdiğiniz bir yer varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu slot size zarar ettirmiyor. Şansınız varsa baya baya kar ettiriyor. Hele ki MD'leri artı basabiliyorsanız mükemmel katlarsınız arkadaşlar. Bence makul bir slot. Dönülebilir bir slot. Ben zaten genelde burada takılıyorum. Ya harpy takılıyorum ya Raven harpy takılıyorum. O slotu bulmak biraz zor oluyor. Orada bir tane taş var. Arada taşa takılıyor. Taşa takıldığınızda düzeltmeniz gerekiyor, oynatmanız gerekiyor. Ben bilgisayar başında olduğum için çok sıkıntı olmuyor ama AFK bırakacaksanız takıldığında öylece kalırsınız. Düzelmiyor arkadaşlar. Sonrasında biri gelir, slotunuzu alır. Bu şekilde. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye like atarak hem kanala hem videoya destek olabilirsiniz. Yeni videolar için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada tekrardan bir hatırlatma yapayım. Lilime satan varsa lilim alacağım arkadaşlar. 2 tane artı 1 artı 0 lilim alacağım. Onları sonradan böyle farm attıkça artı birlemeye artı ikilemeye çalışacağız. Farmı toparlamaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.